AK Parti Samsun İl Başkanı basınla bir araya geldiği toplantıda Çarşamba Şeker Fabrikası'nı da kapsayan Samsun'a istihdam sağlayacak mevcut ve planlanan yatırımları sıraladı.
Çarşamba Şeker Fabrikası 14 yıldır atıl durumda olan, ki ben de bir şeker mensubu bir babanın evladıyım. Ağabeyim de babam da Amasya Suluova Şeker Fabrikası'ndan emekli insanlar. Dolayısıyla Çarşamba Şeker Fabrikası arazisi, oradaki müştemilatı hakikaten atıl durumdaydı. Öyle bir adres bulundu ki ve şimdi orada yapılacak makine kimya enstitüsünün yapacağı yatırımlarla yaklaşık ilk etapta 2 milyar liralık bir yatırım, asgaride en az 2000 kişilik bir istihdam yapılacak. Ondan sonra yatırımlar oradaki arazinin müsait olması nedeniyle inşallah ileride de diğer yatırımlar devam edecek. Onu ifade edeyim. Cumhurbaşkanımızın seyahatinden önce sizlerden bir arkadaşımızın bana bir sorusu olmuştu. Ben de Çeri ile ilgili şu ana kadar yatırımcı firmanın ve bizlerin hem Büyükşehir Belediye Başkanımızın hem valimizin yaptığı temasların, yine bakanlık düzeyinde yapılan temasların tamamının olumlu sonuçlandığını, imza aşaması öncesindeki bütün mutabakatların tamamlandığını ifade etmiştim. Çünkü şehirde değerli arkadaşlar, sizleri tenzih ederim. Şehirde olumlu her gelişme hepimizi mutlu eder. Ama nedense bazıları bu mutluluktan hoşlanmıyorlar. Dolayısıyla da bazı sözün meclisten dışarı bir çarpıtmalar olabiliyor. İşte yatırımdan vazgeçildiğine dair bir takım değerlendirmeler de söz konusu oldu. Toplumda bu şekilde bir sorular ortaya çıkmaya başladı. Ben de onun aksine hayır, böyle bir şey söz konusu değil. Şubat ayı içerisinde bu olay neticelenecek inşallah demiştim. Ve nitekim tabii Cumhurbaşkanımız burada 4 Ocak'taki mitingimizde kendisini yolcu ederken de benzer bir ifadeyle Çeri ile ilgili olumlu değerlendirmeler yapmıştı. Önümüzdeki zaman dilimi içerisinde neticelenecek diye ifadede bulunmuştu zaten. Ve nihayet Malezya dönüşünde Çinli bu iki firmanın birisi Manisa, birisi de PYD Otomotiv biliyorsunuz. Diğeri de Samsun'da ciddi yatırımlar yapacak şeklindeki açıklamasıyla sadece imzaya kalan bir aşama oldu. İnşallah kısa sürede de bu gerçekleşir. Tabiatıyla biz Samsun olarak hatıra binaen gelmiyor bu işler. Yani bu rasyonel bir meseledir. Yatırımcı firma eğer bütün o yaptığı analizlerinde, ki doğaldır, rasyonel olarak eğer bu yatırım kararını alamıyorsa bu ülkenin, bizlerin şu ricasıyla olmaz. Beklentisiyle de olmaz. Neyle olur?
Ülkeniz yatırımcının cazibesini, yatırımcıyı ikna edecek şartları oluşturmanıza bakar. Bu şartlarda hamdolsun Samsun'da oluştu. Ve onun dışında biliyorsunuz yine BAYKAR, Türkiye'nin dünya çapında bir gururu haline gelen BAYKAR, iki hamlede Samsun'un oldu. Birincisi Samsunlu bir firmamıza çoğunluk hisseli bir şekilde ortak oldu. İkincisi kendisine yine yeni OSB'mizde yaklaşık bir 300 dönümlük bir yer tahsis edilecek. Savunma sanayine ait bir ürünü de inşallah burada üretmeye devam edecek ve buradaki yatırımlarını, analizler, çalışmalarını sürdürüyor. Diğer bir husus makine kimya endüstrisi ile ilgili. Makine kimya endüstrisi bazı yatırımlar için yer ararken kendisiyle Sayın Bakanımızın teması üzerine bir hafta içerisinde bir temas ve hemen tabii ülkemizin medarı iftihar kuruluşlarından birisi, devletimizin kuruluşlarından birisi bir hafta içerisinde yetkililerle Samsun Valiliğimiz, Büyükşehirimiz hemen imza atıverdiler.